Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah. Evet yiğitlerim, 10. söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 11. suret. Gel ey muannid arkadaş, bir tayyareye ya şarka veya garba, yani mazi ve müstakbele giden bir şimendifere binelim. Şu mucizakar zatın sair yerlerde ne çeşit mucizeler gösterdiğini görelim. İşte bak, gördüğümüz menzil ve meydan ve meşher gibi acayipler her tarafta bulunuyor. Lakin sanatça, suretçe birbirinden ayrıdırlar. Fakat buna iyi dikkat et ki o sebatsız menzillerde, o devamsız meydanlarda, o bekasız meşherlerde ne kadar bahir bir hikmetin intizamatı, ne derece zahir bir inayetin işaratı, ne mertebe âli bir adaletin emaratı, ne derece vasi bir merhametin semaratı görünüyor. Basiretsiz olmayan herkes yakinen anlar ki onun hikmetinden daha ekmel bir hikmet ve inayetinden daha ecmel bir inayet ve merhametinden daha eşmel bir merhamet ve adaletinden daha ecel bir adalet olamaz ve tasavvur edilemez. Eğer faraza tevehhüm ettiğin gibi daire-i memleketinde daimi menziller, âli mekanlar, sabit makamlar, baki meskenler, mukim ahali, mesut raiyeti bulunmazsa şu hikmet, inayet, merhamet, adaletin hakikatlerine şu bekasız memleket mazhar olamadığı malum ve onlara mazhar olacak başka yerde de bulunmazsa o vakit gündüz ortasında güneşin ışığını gördüğümüz halde güneşi inkar etmek derecesinde bir ahmaklıkla şu gözümüz önündeki hikmeti inkar etmek ve şu müşahede ettiğimiz inayeti inkar etmek ve şu gördüğümüz merhameti inkar etmek ve şu pek kuvvetli emaratı işareti görünen adaleti inkar etmek lazım gelir. Demek bu diyardan başka bir diyar vardır. Onda bir mahkeme-i kübra, bir madele-i ulya, bir mekreme-i uzma vardır ki ta şu merhamet ve hikmet ve inayet ve adalet tamamen tezahür etsinler.
Onun hikmetinden daha ekmel bir hikmet olamaz ne demektir Gül dedem?
Ay maşallah. Hakim iş ve emirleri hikmetli ve yanlışsız olan demektir. Bu ismin ana noktası her şeyin hikmetli ve faydalı yaratılmasıdır yiğidim. Allah bu ismin gereği olarak bütün kainatı ve bütün mahlukatı hikmet ve faydalarla donatmıştır.
Bir ağaca dalları ve çiçekleri adedince menfaatler ve faydalar takmış, her organımıza, her duygumuza yüzlerce vazife ve hikmetler yüklemiş, Hakim isminin manasını şuur sahiplerine göstermiştir. Hakim ismi Kerim gibi, Hakim ismi gibi Kerim, Rahim, Adl isimlerine de bu nazarla bakarsak, her şeyi hikmet, her şeyi lütuf, her şeyi şefkat ve adalet ile yaratan Allah Celle Celaluhu, her hikmeti, her lütfu, her şefkati ve adaletiyle ahirete işaret ediyor. Mesela beka duygusunu verip bu duyguyu tatmin edecek ahireti icat etmemek, Allah'ın sonsuz hikmetiyle bağdaşmaz yiğitlerim. Öyleyse Hakim ismi ahireti gerektirir. Bu ölçü bütün duygularla da aynen görünüyor. Gözü verip gözün göreceği manzaraları yaratmak nasıl hikmetse, gözün cennette ebedi manzaralara ebedi bir şekilde entegre olması da öyle hikmettir. Ahiret kurulmaz ise dünyadaki bütün hikmetler abes olur. Zira dünyadaki bütün hikmetlerin yönü ve yüzü ahiret alemine çevrilmiş, ona işaret etmektedir.
Onun adaletinden daha ecel bir adalet olamaz cümlesini açar mısınız Gül dede?
Ay maşallah benim yiğidime. Adl ismi kainattaki sonsuz adalet tecellisiyle hem Allah'ın varlığını ispat eder, hem de ahiretin en büyük kurulma sebep ve gerekçesidir yiğidim. Dünyada mazlum hakkını almadan, zalim de cezasını çekmeden eşit bir şekilde ölüp gidiyorlar. Halbuki sonsuz adalet bu haksızlığa müsaade etmez. Demek bunların hesabının görüleceği başka bir diyar olduğu sonsuz adalet noktasından anlaşılır yiğidim.
Mahkeme-i Kübra'dan biraz bahseder misiniz Gül dedem?
Hay hay yiğidim maşallah. Mahkeme-i Kübra iki türlü anlaşılabilir. Birincisi bu dünyadaki mahkemeler mahkeme-i suğra kabul edilmiştir. Küçük mahkeme yani. Mahşerde o büyük hesap gününde sonu ebedi cennet yahut ebedi cehennem olan o büyük mahkeme ise mahkeme-i kübra olarak isimlendirilmiştir. Demek ki diğer bir mana ise kabir aleminde sorguya çekilecek ve o alem kendisi için hadisi şerifte haber verildiği gibi ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukur olacak.
Cenab-ı Hak bir mahkeme-i kübra açacak. O mahkemede insanların işledikleri zerre miskal hayır ve şer sergilenecek. Ve sonunda Hakim, Adil, Rahim, Kahhar, Cebbar gibi çok esma, Allah'ın isimleri cennet ve cehennemde kemaliyle tecelli edecektir. Cennet ehli tatlı bir hatıra olarak dünya manzaralarını seyredecekler. O saadet beldesinde sebepler ortadan kalkacak. Ne bahara, ne yağmura, ne güneşe ihtiyaç olmaksızın ağaçlar meyve verecekler. Daldan koparılan meyvenin aynısı hemen yerine gelecektir. Sebeplerin ortadan kalkması mahşer meydanında görülecek. Bu dünyada konuşmak için ağıza, dile, havaya ihtiyaç olduğu halde o meydanda insanların organları dile gelecekler. Yiğitlerim, o ve yaptığı amelleri haber verecekler. Sebepleri de, neticeleri de Allah'ın yarattığı ve onun yegane malik ve tek hakim olduğu açıkça bilinecek ve görülecektir.
Merhamet, hikmet, inayet ve adalet nasıl ahireti gerektiriyor Gül dedem?
Ay maşallah benim yiğidim. Kainattaki hikmet, adalet, lütuf ve şefkat ahirette tam mükemmel ve devamlı olarak tecelli edeceklerdir yiğidim. Dünyada tecelli eden hikmet, adalet ve şefkat, ahirette tecelli edecek olan hikmet, adalet ve şefkatın 100 cüzünden ancak bir cüzüdür. Öyleyse asıl tecelli ahirette cereyan edecek demektir. Allah dünyayı ahiretin bir vitrini şeklinde tanzim ettiği için dünyadaki bütün sistem ve işler ahiretin tanıtımı için düzenlenmiştir. Allah'ın bütün isim ve sıfatları bu dünyada %1 tecelli ederken ahirette %100 tecelli edecektir. Ahiret hayatının yaratılmasının en büyük ve önemli gerekçesi Allah'ın isimlerinin ahiret hayatını istemesidir yiğidim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.